Evet arkadaşlar. <clears throat> Bugün video çekmeyeceğim. Onun yerine yalnız başladığım oyuna yalnız devam edeceğim. Tüm arkadaşlarımı kaldırıyorum. Bundan sonra sadece abonelerimle oynayacağım. Herkese çıkarıyorum. Bu oyunu 7 yıldır oynuyorum. Ve ilk defa bu kadar kötü bir şey yapıyorum. Burada çok fazla değerli kişiler var. Bazı şerefsizler de var. Tabi onları daha önce attım video dışı. Herkesi çıkarıyorum. Herkese. Arkadaşlar, yorumlara ID'nizi yazarsanız sevinirim, abone olanlar. Sizi de arkadaş ekleyebilirim. Herkesi çıkaracağım. Sınıf arkadaşlarım, kuzenlerim. Kusura bakmayın, sizinle ilgili değil sorun. Ve artık tamamen yalnızım. Kulüpten de çıktım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.